Herkese merhabalar. Bugün videonun başından anlayabileceğiniz gibi dolabımı temizlemeye girişeceğim. Yaklaşık böyle bir 2 aydır herhalde erteliyordum sürekli. Çünkü gerçekten o kadar dağınık ve dolap yerim o kadar küçük ki bu yurtta hiçbir şey artık sığmıyor ve sürekli yeni şeyler alıyorum. Bu videoda birazcık kendim için de çekiyorum. Videoyu çekersem hani birazcık daha çabuk yaparım, birazcık daha düzenli bir şekilde yaparım diye düşünüyorum. Ve de size birazcık böyle organizasyon tüyoları falan filan veririm diye düşünüyordum. Bilmiyorum, en azından <laughs> inşallah eğlenceli bir video olur. Eğer hazırsanız başlayalım.
I am tired of this place. I hope people change. I need time to replace what I gave away. And my hopes there,
Beni görebiliyor musunuz? <laughs> Bir şeye giriştim ama neye giriştim acaba? <laughs> Neden giriştim acaba hiç bilmiyorum. Bir yerden başlayacağız. Hadi bakalım. Şimdi kendime şöyle bir sistem yapacağım. Burada böyle dinlenme kıyafetleri, pantolonlar, kazaklar ve şık üstler varsa eğer şık üstler ve pijamalar diye böyle bir her şeyi ayırıp o şekilde yapmaya çalışacağım. Bu kadar kıyafetim olduğunu bilmiyordum. Keşke teker teker yapsaydım. Şu anda bayağı korktum. Yani hadi bakalım. Bilmiyorum. Şu an durumumuz bu şekilde. Burada pijamalarım var. Burada böyle daha çok eşofmanlarım var. Burada hem böyle spor yaparken giydiğim leggingler hem de genel olarak gündelik olarak giydiğim leggingler. Burada spor sütyenleri ve spora giydiğim sweatshirt. Bu arkadakiler sweatshirt. Yani bunların hepsi sweatshirt. Kazakları ayrı yapacağım. Ama şimdi <laughs> bunları yavaş yavaş dolaba koymam lazım. Çünkü burada yer kalmadı. O yüzden bir şey eksik değilse özellikle bu parçaları yavaş yavaş dolaba koyacağım şimdi.
I must keep them small. Though I try to resist, I still want it all. I see swimming pools and living rooms and aeroplanes. I see a little house on a hill and children's names. I see quiet nights poured over rice and take gray. But everything is shattering, it's my mistake. Only fools. Only fools fall for you. Only fools. Only Fools do what I do. Only fools fall. Only fools
Şimdiden yoruldum da. <laughs> Gerçekten çok yoruldum. Hem bir yandan şey dinliyorum. Dur size dinlediğim şeyleri göstereyim. 2000'lerin aşk şarkılarını <laughs> dinliyorum. Saçma sapan bir şekilde ama böyle hani 2000'lerde böyle hepimizin dinlediği şarkılar ama sonra da unuttuğumuz şarkılar var ya. Böyle gelince aa bunu hatırlayın falan oluyorsunuz. Öyle şarkılar dinliyorum. Onlar birazcık bana güç veriyor. Bu şekilde katladığım şeyler burada. Yavaş yavaş dolaba yerleştirmeye başlıyorum ama dolapta bilmiyorum bunların hepsi nasıl sığacak. Bakalım bakalım bakalım. Olmadı. Şu tepede de dolaplar var. Oralarda yer açıp oralara da koymaya çalışabilirim bazı şeyleri. Tişörtlerde şimdi ne yapmaya karar verdiğimi söyleyeyim. Buradakiler böyle düz, üstünde pek bir yazısı olmayan tişörtler. Yani hiç yazısı olmayan tişörtler. Başka bir tane şeye üstünde yazılı olan tişörtleri koyacağım. Başka bir tane böyle birazcık daha süslü, değişik materyalli olan tişörtleri koyacağım. Ve başka bir taneye böyle ince kazakları ve kalın kazakları koyacağım. Şimdilik plan bu. Ama her an değişebilir. Dolabın sığma sığmama durumuna bağlı olarak. Ama şimdilik o şekilde her şeyi organize ediyorum. Düz tişörtleri yaptım bile. Şimdi birazcık değişik materyalli olan tişörtlere geçeceğim. Bütün kazakları şu yukarı koydum. Bir de şurada da sweatshirtler var. Bu kadar kazak sahibi <laughs> olduğumun farkında değildim. Şimdi burada geriye bir tek renkli tişörtler ve pantolonlar kaldı. Onları da çabucacık yapacağım. Bitiyor sonunda. Yaşasın, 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 yaşasın. O kadar da zor değilmiş aslında. Gözümde büyütmüşüm çok fazla. Ama bütün gardırobum burada olmadığı için, burada sadece giyeceğim şeyleri getirdiğim için <laughs> daha kolaydı. Sadece burada birkaç tane atılacak şey var. Onların dışında her şey burada.
fall for you. Only fools. Only fools do what I do. Only fools fall. Oh, our lives don't collide, I'm aware of this. We got differences and impulses and your obsession with the little things you like stick, I like aerosol. I don't give a fuck, I'm not giving up. Yeah, I still want it all. Only fools fall for you, only fools. Only fools do what I do. Only fools fall. Only fools fall for you. Only fools. Only fools do what I do. Only fools fall.
I see swimming pools and living rooms and aeroplanes. I see a little house on a hill and children's names. I see quiet nights poured over ice and Tanqueray. But everything is shattering and it's my mistake. Only fools fall for you, only fools fall. Only fools do what
Sonunda dolabın her şeyini bitirdim. Şimdi size bitmiş durumunu göstereceğim. Bayağıdır ve çok şu anda aşırı büyük kalktı üstümden çünkü bayağıdır temizlemek istiyordum dolabımı. Ve tam istediğim gibi oldu. Her şey yerli yerinde. Şimdi size her şeyin yerini göstereceğim. Şimdi şu sol tarafına hiç girişmedim. Şu sol tarafı ve altı bayağı dağınık. Bunun için Ikea'dan bir şey söyledim. Böyle askılı bir şey. O geldikten sonra buraya yapacağım. Eğer bunun da düzenlenmesini görmek istiyorsanız aşağıdaki yorumlara bırakabilirsiniz. Ama şimdi şu yukarıdan başlayalım. Burada gördüğünüz gibi 3 set kazak var. Burada ince kazaklarım var. Burada kalın kazaklarım var. Burada da boğazlı iyicene kalın kazaklarım var. Birazcık aşağı inince burada düz tişörtlerim var. Bunlar işte bir şeylerin altına giydiğim tişörtler ya da işte tek başlarına giydim ama üstlerinde hiçbir şey olmayan tişörtler. Bu şekilde beyaz, aşağıda da siyah doğru gidiyor. Rengine göre yaptım. Burada da birazcık daha şık tişörtlerim var. Zaten bunlardan bahsetmiştim. Birazcık materyalleri değişik olan, mesela böyle çizgili çizgili birazcık. Hepsi o değişik materyalli tişörtlerimi buraya koydum. Bir altta burada sweatshirtlerim var. Burada kotlarım var. Her şey gördüğünüz gibi zaten koyudan açığa gidiyor. Bu arkada da spor sütyenleri ve altında da işte sporda tişörtler, giydiğim tişörtler değil de tişörtlerin üstüne giydiğim işte sweatshirtler falan filan var. Ve son olarak da burada şeyler, eşofmanlar var. İşte eşofman altı gibi rahat pantolonlarım falan filan var. Bu arkada üstünde böyle grafik tasarımı olan, grafik tasarımı neyse işte üstünde yazılı mazılı olan tişörtler var. Burada da bütün siyah legginglerim var. Ve bu videoda <laughs> bu kadardı. Birazcık yoruldum ama umarım size birazcık yardımcı olabilmişimdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki yorumlarda başka ne tür videolar görmek istiyorsanız bırakabilirsiniz. Bundan sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye.